Bu yatağın komple fiyatı arkadaşlar yirmi bin sterlin.
Okay.
Sadece döşeğinin fiyatı, yani bu üzerinde bulunduğum on beş bin sterlin. Yani Türkiye'de bir ev parasına burada yatak var.
Um, I mean, you
Değil mi? Vallahi bence de siz de karşıdan şu anda evet diyorsunuz.
drawers on the base.
Yani çok şaşırdım. Markası neymiş?
All the fabrics there.
Whispering.
They come to me on a
Ama rahat. Bizim köydeki döşek gibi aynı. Döşeğinizin kıymetini bilin. Vallahi burada yabancı İngilizler bu fiyatı veriyor. <laughs>
You can order the bases separately as well.
Yani aynı köydeki yer döşeği. Aynı.
Those are all the headboards that
Üstüne pamuk tıkanmış. Yaymay bir şey yok zaten aynı. Köy döşeğimiz demek ki bu kadar pahalı. Onun fiyatı da sekiz bin sterlin falan herhalde.
there, and then you've got all these headboards there. Okay.
Evet, bu sadece döşeğinin fiyatı. Bu döşeğin fiyatı sekiz bin. Komple bunun fiyatı on bin dört yüz doksan dokuz pound. Hesaplayın artık dokuz buçuk liradan çarp.